Değerli basın mensupları, ekranları başlarından ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizleri takip eden değerli vatandaşlarımız, öncelikle sizleri saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. İçinde bulunduğumuz salgın koşullarının bir an önce son bulması ve bir an önce eski günlere, sağlıklı günlere dönebilmek ümidiyle basın toplantısını, basın açıklamamızı gerçekleştiriyorum. Değerli arkadaşlar, değerli vatandaşlarımız, bugün üç konu üzerindeki kanaatlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi, son zamanlarda Almanya'da Türk toplumuna karşı polis şiddetinin gündeme gelmiş olması. Bir diğeri, Karadağ seçimlerinden sonra sosyal olarak orada yaşanan sıkıntılar ve son olarak da inşallah Sırbistan ve Kosova ile ilgili gelişmeleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, Almanya'da son günlerde özellikle Türk aile ve gençlerine yönelik polis şiddetini, orantısız ve pervasız güç kullanılmasını yakından takip ediyoruz. Almanya'daki Türk toplumunu provoke edecek şekilde ortaya çıkan polis davranışlarını kaygıyla izliyoruz. Adaletle hareket etmesi beklenen, kanunlar çerçevesinde devletin yaptırımını herkese eşit olarak uygulaması gereken polisin orantısız gücü özellikle yabancılara karşı kullanması kabul edilebilir değildir. Özellikle de N S U cinayetlerinden sonra Alman polisi ve bürokrasisinde çok sayıda memurun ve polisin ırkçı, yabancı düşmanı, şiddet, tehdit yanlısı tutum içinde olduğunu üzülerek izliyoruz. bin dokuz yüz doksan üçten bu yana bu türden yaklaşımların daha da artma eğiliminde olması bizlerin ve dünya kamuoyunun dikkatlerinden kaçmamaktadır. Almanya'da özellikle son zamanlarda kanaat önderi olarak kabul edilebilecek isimler ırkçı ifadeler içeren tehdit mektuplarına muhatap oldular. Bunların içlerinde siyasiler, akademisyenler, hukukçular, gazeteciler ve sanatçılar da vardı. Bu durumun zihni altyapısında dünya genelinde kimi odaklar tarafından özellikle kurgulanan ve bilinçli bir strateji olarak uygulanan İslamofobinin korku tanımlamasını da aşıp tam anlamıyla İslam düşmanlığına evrilmesi gibi bir süreç vardır.
İlk başta medyada, sonrasında siyaset kurumunda sözlü veya yazılı olarak İslam düşmanlığını içeren veya ima eden, hassasiyet gösterilmeden yapılan açıklamalar, paylaşımlar maalesef bu düşmanlığı körüklemektedir. Siyasetçilerin bu nevi nefret yüklü sözlerinin Alman toplumunda bireyleri İslam'a aleni saldırıya teşvik etmesi, bugün karşı karşıya kaldığımız tehlikeli süreçte bu saldırganlara sözde meşruiyet alanı açmakta ve cesaret vermektedir. Bugün artık daha net olarak ortaya çıkmıştır ki N S U davası, Nasyonal Sosyalist davası arka planda hala birçok soru işaretlerini barındırmaktadır. Bu soru işaretleri açık ve şeffaf bir şekilde ortaya konulamadığı takdirde Türk toplumuna ve camilere dönük saldırıların tam olarak engellenmesi mümkün olamayacaktır. Değerli basın mensupları, uluslararası siyaset ve dış politikadaki gelişmelerin, rekabetin ve bunun yansımalarının da bu sorunların büyümesinde bir katkı oluşturduğu iddialarına inanmak istemiyoruz. Alman devlet memurları eliyle sistematik bir şekilde Almanya'da barış ve kardeşlik içinde yaşamayı hedefleyen toplumumuza yönelik planlı bir eylem ve saldırı mı var diye endişe etmekten kendimizi alamıyoruz. Olayların bu şekilde seyri bizleri çok derin bir şekilde kaygılandırmaktadır. Bu durumda Almanya, Almanya'da yaşayan toplumlar içerisinde huzursuzluğun, hatta şiddetin bir iletişim diline dönüşmesi tehlikesinden endişe ediyoruz. Almanya'da veya dünyanın herhangi bir yerinde toplumsal barışı sağlayacak olan ancak adil yaklaşım ve uygulamalardır. Buradan başta Sayın Almanya, Almanya Şansölyesi Angela Merkel olmak üzere sorumlulara çağrıda bulunmak istiyoruz. Sayın Şansölye'nin Almanya'da ırkçılığın varlığını kabul etmesini ve önce kendi evimizin önünü süpürmeliyiz açıklamalarını önemsiyoruz. Bir an önce bu açıklamaların gereğinin yapılmasını bekliyoruz. Bu saldırılar acilen durdurulmalıdır. İlgili polisler ve amirleri hakkında gerekli soruşturmalar açılmalıdır. Doğal olarak bu süreçlerde mağdur edilen Türk toplumundan da özür dilenmelidir. Değerli basın mensupları, başta da ifade ettiğim gibi bugünkü değerlendirmemize aldığımız ikinci konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Malumunuz diğer bir gündem de başta ifade ettiğimiz gibi geçtiğimiz pazar günü, yani otuz Ağustos pazar günü yapılan Karadağ'daki seçimlerin ardından Karadağ'da ortaya çıkan gelişmelerdir. Bilindiği gibi bir Balkan ülkesi olan Karadağ'daki seçimler muhaliflerin başarısıyla sonuçlandı. otuz yılı aşan bir süreden beri iş başında olan yönetim seçimleri kaybetti. Karadağ'daki seçimler aslında bıçak sırtı bir durumda sonuçlandı. Muhalif sanat, kanat sadece bir milletvekili farkla seçimleri önde bitirdi. Yine bilindiği gibi Karadağ Parlamentosu seksen bir milletvekilinden oluşuyor. Bu sandalyelerden kırkını mevcut yönetimdeki Boşnak, Hırvat ve Arnavut partileriyle birlikte Karadağlılardan oluşan blok aldı. kırk bir milletvekilini ise Sırp partilerin ittifakı kazandı. Bu noktada temel karşıtlık, yani seçimlerde gündemi belirleyen temel karşıtlık her ne kadar yönetimin rüşvet ve bazı hukuksuz uygulamaları olsa da aslında işin özünde seçimlerdeki sonuçları belirleyen Sırp Kilisesi oldu. Karadağ'daki Sırp Kilisesi'nin hakimiyetini öteden beri Karadağ'daki Sırp Kilisesi'nin hakimiyeti öteden beri bilinen bir gerçektir. Birkaç yüzü aşan gayrimenkulü ve bir o kadar da etkili olan yapılarıyla birlikte bu kilise gücünü aynı zamanda siyaseti şekillendirmek için kullanmaktadır. İş öyle bir noktaya götürüldü ki Karadağ topraklarında olmasına rağmen, Karadağ'ın içinde yer almasına rağmen Sırp Kilisesi'ne ait bu gayrimenkuller Sırbistan'ın envanterine kaydedildi. Yine hatırlanacağı gibi bu kayıt sonrasında Karadağ kanun değişiklikleriyle beraber Sırp envanterine geçilen kilise, kilisenin varlıklarını ve diğer cemaatlerin varlıklarını Karadağ kendi gündemine aldı. Bu durum, bu Sırp Kilisesi'nin etkinliği aynı zamanda seçimleri dış müdahaleye açık hale getirdi. Rusya'nın ve Sırbistan'ın seçimlere müdahalesiyle birlikte aslında bugünkü sonuçlar ortaya çıktı. Her iki ülke de maddi ve manevi destekleriyle seçimlerin doğrudan tarafı haline dönüştüler. Olaylar, sürüp giden kargaşa, mitinglerin gölgesinde zorlu bir atmosferde bu süreçlere gelindi. Aslında bu manzara Sırp partilerine seçimler için avantaj, moral üstünlüğünü de beraberinde sağlamış oldu.
Değerli izleyenlerimiz, değerli basın mensupları, Karadağ'daki Sırpların hedefinde Karadağ'ı tekrar Sırbistan'a katma hayali var ve bugün de o hayal devam ediyor. Onlar Srebrenica'yı hiçbir zaman soykırım olarak tanımlamıyorlar. Daima Bosna'daki Sırp Federasyonu'nun Bosna'dan ayrılmasını ve Karadağ'ın da katılımı ile birlikte Büyük Sırbistan idealini canlı tutmayı ve bu hedefe ulaşmaya çalışıyorlar. Şimdi buradan sizler aracılığıyla başta iktidar mensuplarına ve bu konuya müdahil olan ülkelere çağrıda bulunmak istiyorum. Geçen pazar günü yapılan seçimlerden sonra bölgeden gelen fotoğraflar, bilgiler, haberler endişe verici boyuttadır. Sırpların Boşnaklara ait ev ve iş yerlerine saldırmaları, Srebrenica'yı hatırlatan söylemlerde bulunmaları, zaten cetvelle çizilmiş olan kimlikler için başlı başına bir tehdittir. Türkiye, Boşnakların sahipsiz olmadığını net bir şekilde göstermelidir. Karadağ bıçak sırtı bir duruma evrilmiş haldedir. Allah korusun her an Bosna'da olduğu gibi etnik çatışmalar ortaya çıkabilir. Karadağ'ın Büyük Sırbistan için önemi düşünüldüğünde çıkacak kaosun Karadağ ile sınırlı kalmayacağı çok açıktır. Kosova ve Bosna bundan dolay, bundan dolaylı falan değil, doğrudan etkilenecektir. Böyle bir duruma asla izin verilmemelidir. Sırpların Taşlıca'da, yani Karadağ Taşlıca'da Müslümanlara saldırmalarını ve Türkler aleyhine sloganlar atmalarını Bosna Hersek'in Reisil Uleması Kavazoviç yaşananlar bin dokuz yüz doksanları hatırlatıyor diyerek tarif etmek zorunda kalmıştır. Sosyal ve siyasi açıdan zaten her an sıkıntıların baş göstereceği gibi bir havayı daima bünyesinde taşıyan Balkanlarda böyle bir çatışma ortamının kimseye bir faydası olmayacağı gibi herkes için bir yıkım anlamına gelecektir. Türkiye, Karadağ'da ikinci bir Srebrenica'ya izin veremez, vermemelidir. Bu tehdit öngörüsüyle hareket etmeli ve Karadağ'da döşenen mayınları temizleme yoluna gitmelidir. Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarımız. Son olarak dün açıklanan iki kararla ilgili kanaatlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump tarafından yapılan açıklama ile Sırbistan, İsrail'deki büyükelçiliğini Kudüs'e taşıyacağını açıkladı. Bunun yanında Kosova'da İsrail'i tanıma kararı aldı. Bu zamana kadar ne Kosova Ne Kosova İsrail'i tanımış ne de İsrail Kosova'yı tanımıştı. Netanyahu'ya göre Kosova'da Kudüs'te elçilik açacakmış. Bu açıdan bu karar üzerinde dikkatlice düşünülmelidir. Hatırlanacağı gibi Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail'in normalleşme anlaşması da Trump'ın girişimleri ile gerçekleşmişti. İddialara göre bu süreci daha başka İslam ülkeleri de takip edecekmiş. Balkanlardaki bu son gelişmeyle birlikte şunu net olarak söyleyebiliriz. Türkiye'nin değerli yalnızlığı maalesef gün geçtikçe artmaya devam ediyor. Türkiye'nin yalnızlığı artık değerli mi bilmiyoruz ama derinleşiyor, çevreleniyor. Balkanlardan Orta Doğu'ya gün geçtikçe daha da çaresiz bir halde bırakılıyoruz. Bugün Orta Doğu'da, Akdeniz'de, Ege'de hali hazırda devam eden tartışmaları, verilen mücadeleleri zaten biliyoruz. Şimdi bir de Balkanlarda ortaya çıkan bu son gelişme ile adım adım hinterlandımızın kuşatıldığını görüyoruz. Buradan iktidara bu vesileyle bir kere daha seslenmek istiyorum. Savruluyoruz. Etrafımız kuşatılıyor. Yalnızlığımız iyice tehlikeli boyutlara ulaştı. Hep ifade ettik. Bir kere daha belirtelim. Bu milletin hukukunu korumak için uluslararası arenada atacağınız doğru adımların yanında oluruz. Ancak hala temelsiz başarı hikayeleri anlatma çabalarına girişiyorsunuz. Yapmayın, etmeyin. Görünen köy için kılavuza gerek yoktur. Her geçen gün dış politikada mevzi kaybetmeye devam ediyoruz. Geliniz dış politikaya format atalım. Bu işin sonu iyi bir yere çıkmaz. Bu gidiş, gidiş değil. Kırılganlıklarımız artıyor. Öngörülemez sonuçlarla yüzleşme ihtimalimiz düne göre çok daha fazla. Dış politikayı AK Parti'ye ayrılmış özel bir alan gibi görmekten vazgeçin. Dış politikada ortak aklı inşa etme sürecine geçin. Her katılmadığınız teklifi kendinize tehdit olarak görmeyi lütfen Allah rızası için bırakın. Dış politikayı iç siyasetin rekabet olanı olma, alanı olmaktan lütfen çıkarın. Eğer bu gidişe dur demezseniz sizinle birlikte geçen yıllar tarihin kayıp hanesine yazılmış olacak. Ve ben bizi dinleme nezaketinde bulunan değerli vatandaşlarımıza, basın mensuplarına bu görüşlerimizi açıklama imkanı ve dinleme nezaketinde bulundukları için teşekkür ediyor. Bizi dinleyenleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum.